Evren amcam?
Kız ne kadar büyümüşsün sen. Oh. Ya senin burada olman yasak değil mi?
Kaçtım ben.
Ha tabii kaçtın canım. Pardon. Ee, ne haber? İyi misin?
İyiyim. Ya çiçekler hep soydu ama. Çok sağ ol Evren amca.
Canım. Bir şeye ihtiyacın var mı? Rahatın keyfin yerinde mi bakalım?
Yok, Yıldız teyze her şeyi halletti. Bir de bir arkadaşınız varmış. Böyle garip isimli, neydi? Paryalı. Herkes onu tanıyor. Beş dakikada kanka olduk hasta bakıcılarla.
<laughs> Canım ne güzel. Ama bir şeye ihtiyacın olduğunda beni ara, olur mu?
Başka kimi arayacağım ki? Benim için yaptıklarınıza nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Ha tabii. Bir düşünelim bakalım nasıl teşekkür edebilirsin. İyileşerek olabilir mesela. Ha?
Bakalım. İlk yarı berabere bitti. İkinci yarı çakarım ben bir tane.
Canım, kuzu, boncuk.
Eyvah, yakalandık.
Sen niye yatağında yoksun bakayım?
Hava çok güzel.
Bak şimdi.
Madem Yıldız teyzen geldi, ben artık gideyim.
Çok teşekkür ederim.
Canım, kendine iyi bak. Bir şey lazım olursa. Yıldız, gelsene. Çocuklar nasıl?
Yapma Evren Allah aşkına. İkimiz de biliyoruz ki sen çocukları benden daha fazla görüyorsun.
Ama sen de iyi olmadıklarını bilecek kadar görüyorsundur herhalde.
İyi olacaklar sonunda. Her gün kavga olan evde yaşamaktan iyidir.
Ya ne kavgasından bahsediyorsun? Biz kavga mı ediyoruz Allah aşkına? Sen kavga görmemişsin.
Kavga da değil. Yalan. Kırk kere konuştuk artık bunları.
Yıldız, yuvamız dağılıyor. Sen şimdi kırk birinci kez konuşmaktan mı üşeniyorsun?
Faydası olacağını bilsem.
Bıraktın yani sen mücadeleyi, öyle mi? Yahu biz ne badireler atlattık Allah aşkına, yazık değil mi?
Evren yeter artık çocukları bana koz olarak kullandığın.
Ya ne kozundan bahsediyorsun? Biz savaş mı yapıyoruz? Ateş bile durumu anladı, kurtarmaya çalışıyor çocuk. Bak biz dört kişilik aileyiz. Ve bunun bozulmasını isteyen bir tek sen varsın.
Bir daha aynı şeyi yapmana izin vermeyeceğim.
Yine konuşacağız.